Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim.
Sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
İsmim Şadi Çapar. MRM Mersan Metal, Ankara'da üretim yapan ve 20 yıldan fazladır demir çelik sektöründe, ağır sanayi sektöründe hizmet gösteren bir firmadır. Ağırlıkta ana üretimimiz beton malzemeleri, beton üretim tesisleri, beton mikserleri, depolama sistemleri ve bunların taşıma sistemleri üretimidir. A'dan Z'ye tüm sistemlerimizi Ankara'daki fabrikalarımızda üretmekte. Yaklaşık 30'dan fazla ülkeye ihracatı yapmakta ve Türkiye'de de üretimde lider bir şirketiz.
Daha çok hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz?
Ağırlıkta Suudi Arabistan, Mısır, Fas, Cezayir, Özbekistan, Kazakistan gibi ülkelerde ciddi yatırımlarımız var.
Bu organizasyonda da çok sayıda Türk ve Arap dünyasından iş insanları ve firmalar var. Siz daha çok hangi ülkelerle iletişim sağladınız?
Şu anda biz ziyaretçilerimiz arasında Tacikistan'dan, Özbekistan'dan gelenlerimiz oldu ama Arap coğrafyasından Libya ile daha fazla iletişim sağladık. Geçtiğimiz haftalarda da Libya'daki inşaat fuarında bulunmuştuk. Yine Büyükelçimizin yönlendirmeleri ve bu fuarda da yine Büyükelçimizle bir araya gelerek sağ olsun onlarla beraber Libya'daki kontaklarımızla tekrar bir araya gelmiş olduk. Tunus'tan, Cezayir'den ve Fas'tan yine ziyaretçilerimiz oldu. Organizasyonu yapana teşekkür ederiz.
Savaşın etkisiyle bir duraksama olduğu gözükse de ilerleyen zamanlarda Türk ve Arap dünyasındaki işbirliklerinin ne yönde devam edeceğini düşünüyorsunuz?
Şöyle, dünya genelinde bu benim şahsi kanaatim ve şahsi düşüncem. Savaşların olduğu ya da belirli ekonomi faaliyetlerin gerçekleştiği zaten haberlerden de izliyoruz, kendimiz de yaşıyoruz. Bu sebeple bunları geçici olarak kabul ediyoruz. Bizlerin üzerine düşen üretimimizi düzgün yapabilmek, referanslarımıza yapmış olduğumuz işlerle bu referansı daha ilerilere ve bayrağı göndere daha iyi bir şekilde taşıyabilmek. Ondan dolayı çok etkilenmiyoruz, işimize bakıyoruz ve işbirliğinde de karşılıklı ikili ilişkileri, diyalogumuzu iyi tutmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.